Akıntı hızının sabit ve VA olduğu nehirde X yüzücüsünün suya göre hızı Vx, Y yüzücüsünün yere göre hızı Vy'dir. Bakın yine burada suya göre, yere göre iki farklı hız verilmiş. Suya göre hız verilirse akıntı hızını ekliyoruz ve akıntıyı getirdik, bunun üzerine ekledik. Dolayısıyla X'in yere göre hızı bu oldu. Peki Y'nin yere göre hızı zaten buymuş. Dolayısıyla X şöyle bir noktadan karşı kıyıya çıkarken Y de dikkat ederseniz aynı noktadan karşı kıyıya varıyor. O zaman bunların karşı kıyıya çıktıkları nokta bir kere aynı olacaktır. Birincisi doğru. Karşı kıyıya geçme süreleri düşey hızlara bağlı. Y'nin zaten kendisi düşey. Düşeyde bir birimlik hızı var. X'in yere göre hızının bir birim yatayı var, bir birim de düşeyi var. Şu düşeyle bu düşey aynı olduğu için bunların karşı kıyıya geçme süreleri eşit olacaktır. Yüzücülerin yere göre hızları, X'in yere göre hızı arkadaşlar şu kök 2 birimdir. Y'nin yere göre hızı zaten burada direkt verilen hızdır. O da 1 birimdir. Kök 2 ile 1 birbirlerine eşit değildir. Doğru cevabımız E seçeneği 1 ve 3 olacaktır.